I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Herkese merhabalar. Ben İdil Salihoğlu. Yanımda Maral Uzyol var.
Selamlar.
Evet, şu an labdayız. Ee, projeyle alakalı, projesiyle alakalı midyelerle ilgileniyoruz. Ruditapes philippinarum'un okyanus asitlenmesiyle araştıracağız. Maral'ın elindeki şu an bu saf su. Distil su diyebileceğimiz.
Bu her şeyimiz diyebiliriz yani. Her şeyi bundan yıkıyoruz.
Burada da bizim mükemmel canlılarımız var. Gördüğünüz gibi hava alıyorlar. Fark, sekiz pH'ında.
Bazılarının hortumları var.
Aynen.
Olabilir de var.
Telefonu oraya getirmekten korkuyorum ama düşürürüm diye. Şurada bayağı kablolar falan.
P H'larını da gösterebilirsin istersen.
Aynen, onları da göstereyim. Şu deney dışı. Bunları yiyeceğiz <laughs> falan diyormuşum. <laughs> Yok. Deney hayvanlarımızı yemiyoruz. Değil mi?
Yani. Götürürüz.
Burada mesela midyeler var. Bunlar üzerine numara yazılmamış. Yani daha deney şey değiller. Ve bayağı ağırlar yani. Normal bir midyeye göre, değil mi?
Ve arkadaşlarımız bununla kazıklandı bu arada.
<laughs> Evet ya.
<laughs> O hikayeyi anlatsana.
Tam deneyimiz aslında vize haftasının ikinci haftasına denk geldi. Hoca şey almıştı, midyeler almıştı. Kumlu pazarı mıydı, neresiydi? Bir halden aldı işte. Ve yirmi liraya almış. otuz tanesini.
Evet.
Ama sonra onlar maalesef laboratuvara alışamadılar.
Ama
Burada alışamayan kum midyelerine selam olsun. <laughs> O yüzden dün arkadaşlar e, yeni hale gittiler tekrardan. Yeni kapının oradaki. Ve otuz tane midyeyi altmış liraya ödemişler. Düşünebiliyor musunuz?
ya işte.
Bir haftada.
Öğrenci milletini kazıklamak için.
Gerçekten ya, inanılmaz bir şey. Tanesi iki liraya çıkmış yani. Ve bunun dolar falan bilmiyorum onunla alakalı mıdır ama yani.
Bilmiyorum, hoca haşlarım dedi değil mi onu?
<laughs> Lütfen.
<laughs>
<laughs> O adamların haşlanması lazım.
Öğrenci düşmanı bunlar ya.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, can't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.